Merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte oha, tamam. Bugün sizlerle birlikte PowerPoint'te nasıl sunu hazırlanır başlık yapacağız bugün. Bu bölümü kısa tutacağım. O yüzden PowerPoint'i bilmeyenler arkadaşlar için şöyle çıkayım. Kaydetmek istiyorsunuz. Hayır. Şu site burada kalsın. Bu Bandicam videolarım. Tamam. Şimdi PowerPoint nedir? Bu slaytları yaptığımız uygulama adı PowerPoint. Her Windows'lu. Bakın Windows'lu büyük bilgisayarda var. iMac'de falan yok. Şimdi ben şöyle küçük bir şey göstereceğim. Slide göstereceğim. Bilgisayar mühendisliği için böyle saçma bir slide yapmıştım. Onu göstereyim. F5. Heh. Evet. Bu şekilde bilgisayar mühendisliği nedir falan. Böyle en sonunda kaynakçayı ekledim. Bu resim ekleme falan hepsini gireceğiz detayına, merak etmeyin. İlk önce PowerPoint'i açıyoruz. Nereden açıyoruz? Programlar, başlat menüsü programlar. Microsoft Office ve PowerPoint tıklayınca PowerPoint geliyor. Şimdi ben buradan şunları bir kapatalım hepsini. Kalabalık etmesin. Buradan programlar. My Little Pony. PowerPoint. Evet, başlık eklemek için tıklayın. Buradan mesela bilgisayar kullanımı mesela buradan böyle bunu seçerek bunu mesela şöyle yapınca buradan olmuş oluyor. Böyle yapınca buradan olmuş oluyor. Böyle yapınca da buradan olmuş oluyor. Şimdi biz bunun boyutunu ben genellikle 40 54 kullanalım bugün. Şimdi yazı tipini de Arial Black. Şimdi buradan tasarım kısmından site'ımızın tasarımını ben bunu kullanacağım. Evet, çok hoş oldu. Buradan alt başlık ekleyebilirsiniz. Mesela yapan shift nokta yazabilirsiniz mesela. Burayı istediğinizi yapabilirsiniz. Burayı boş da bırakabilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Bu slide böyle görünecektir. <clears throat> Şimdi burayı hatta ekleyelim o yazıyı veya eklemeyelim, boş ver. Burayı böyle küçültelim ki ne olsun efendim, kullanımız alanı çoğalsın. Mesela bunu buraya koyalım. Yoksa şuralara GIF koyamıyoruz. O yüzden yani buraya resim falan koyamıyoruz o olunca. O yüzden onu küçültüp yukarı attırdık. Zaten slaytımız bitince o gözükmeyecek yukarıda.
Şimdi peki bu GIF falan diyorum. GIF ne? Hareketli resim oluyor. Ve ben de GIF için hareketligifler.net'i kullanıyorum. Öneririm size, çok güzel bir sistem. Mesela şöyle bir tane bilgisayar GIF'i bulalım. Ben her zaman bunu şey yapıyorum. Peki bunu PowerPoint'e nasıl aktaracağız? İndirecek miyiz? Tabii ki de hayır. Bunu indirmiyoruz arkadaşlar. Bunu sağ tık, resmi kopyala, PowerPoint, yapıştır ve bu üste gelecek. Bunu bu şekilde istediğiniz yere kullanın. Sakın ha sakın uyarıyorum, buralardan genişletmek yok, köşelerden. Çünkü buralardan genişletirsek resim bozulur. Aman diyorum. Resmin orijinalini de bırakalım. Şimdi buradan köşe ayarını yapabiliriz. İşte bu şekilde büyütüp küçültüyoruz. Çok büyütünce piksel sayısı düşüyor. O yüzden çok da büyütmeyeceğim. Şimdi bu böyle hareketsiz kaldı ama bu slide'da bu hareketli oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler falan oluyor. Oraya geçelim. Buradan böyle başka gifler de bulabilirsiniz. Bir şey yapacağım. Bunu böyle yapıp geldi. Tamam, bu böyle kalsın burada. Dakikasını öğreneyim videonun. Buradan böyle şekilli şukullu gifler bulabilirsiniz. Mesela bunu sevdim. Resmi kopyala. Microsoft PowerPoint yapıştır. Bu gif buraya geliyor. İlk başta hareketsiz ama slide'da hareketli oluyor. Söylemiştim daha demin zaten. Böyle bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Resimlerde de aynı mantık. Yani mesela bir resmi şey yapacağınızda mesela şuraya bilgisayar resim yazsak. Mesela şöyle görsel. Mesela bir bilgisayar çıkıyor, bunu da resme tıklayıp benim güzel internetim yükletirse resmi. Neyse, telif yiyeceğiz. Yüklenince resmi kopyala. PowerPoint yapıştır. Biraz bekleyecek, bekletecek.
GIF'ler de bekletiyor, bunu da bekletiyor. Ben de evet, şimdi böyle bir manzarayla karşılaşırsak ne olacak? Şu alttan ayar yeri var. Böyle. Bu ayar yerinden küçülteceğiz. Zaten kastırdı bilgisayarı yeterince hayvan herif. Bunun kenarlarından böyle ite kaka böyle küçülteceğiz. Böyle aşırı küçük yapmanız lazım. Böyle falan yapmanız lazım. Şimdi yakınlaştık. Evet. Evet, yakınlaştık. Çok da yakınlaştık mı? Ha. Evet. Oldu. İşte böyle bir resmi böyle küçültebiliyoruz. Onu da göstermiş oldum. Böyle biraz büyütelim. Bilgisayar kullanımı dedik. GIF'lerimizi yerleştirdik. Şimdi başlığımıza böyle font çektik. Başka ne çekebiliriz? Alt başlık ekleyelim ya. Ekleyelim. Alt başlık ekleyelim. Yapan shift yine bu sefer güzel çay gaming yazacağım. Çay gaming. Hı. Evet. Oldu. İsterseniz buraya boşluk da koyabilirsiniz. Ah. O neydi ya? Evet. Böyle daha mı hoş oldu? Heh, böyle daha hoş oldu. Tamam. Okey. <clears throat> Bence bu videoyu fazla uzun tutmayalım. İşte gifleri böyle falan ekliyoruz. Zaten ben büyük ihtimal sıkıcı anlattım bu videoyu. <clears throat> İşte böyle. Ben tabii ki de bilgisayarlar, hareketli gif falan. Bu siteden bakabilirsiniz. Çok muhteşem bir site, çok iyi bir site. Hatta şunu resmi kopyala, PowerPoint yapıştır mantığıyla yapabilirsiniz. Buradan tasarımdan değiştirebilirsiniz. Ve tam tıklamadan bu şekilde de böyle görebilirsiniz. Bu daha hoşmuş lan aslında. Bunu bu şekilde koyalım. Boşluk bırakalım da şey olmasın. Evet. Şimdi slaytımızı nasıl başlatacağız? F5'e basarak slaytımızı bu şekilde kontrol edebiliriz. Yani slaytımız nasıl olmuş, ne olmuş? Allah.
Ne yaptım lan? Heh. İşte Allahu Ekber. Evet. İşte bu şekilde slaytımız nasıl olmuş bakabiliriz. İşte slaytımız böyle olmuş. F5'e basarak slaytı oynatıyoruz. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.